Aa, selamun kavlen bu saatte. Efendim anne.
Nilay, ne oldu bil.
Bu saatte ne olmuş olabilir ki? Ay kötü bir şey yoktur inşallah.
Ben sana bu Abidin'in gözü dışarıda demedim mi dedim. Sen bana inanmadın ama aldattı beni.
Ne? Nasıl?
Bu geldi bana, tamam mı? Ben buna yemekler hazırladım. Oturduk, yedik, içtik. Bu arada hazırladığım o sahte hesaptan takibi aldım ama hesapta böyle afeti devran bir bacımızın boy boy fotoğrafları var. Abidin kadına şöyle bir yan gözle baktı, telefonu attı cebe.
Ee anne, aldatma bunun neresinde?
Benimle yedi, içti, kapıdan çıkar çıkmaz telefonuma bir bildirim. Abidin sizi takibe aldı. Yani Nadide'yi.
Ee anneciğim, böyle işlerle uğraşırsan olacağı buydu. Yapma dedim sana değil mi?
Yo, hayır, hayır, hayır. Onunla daha işim bitmedi. Dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim ben ona.
Neyse anneciğim, benim kapamam lazım, uyuyacağım. Yarın kalk gel bize, hem işimizi konuşuruz hem Abidin'i. Hı?
Kızım ben oyun havası gibi kadınım. İçeriğim hüzünlü olabilir ama dışım şıkır şıkır. Yat uyu, geliyorum yarın.
Tamam anneciğim, hayırlı geceler. Dertsiz başına dert açmak da kesinlikle bir dünya markası.